Doktoru ağla.
Beni görmedi.
Abi siz ne yapıyorsunuz içeride ya? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Doktor geldi. Basil doktor geldi, patlattım doktoru.
Açmam abi, bana ne? Aa!
One out of
Doktor da sıkışmış bu arada.
Son vuruş, ölürüm, ölürüm,
three
Yok yok,
ölürüm.
generators activated.
patladı patladı.
Ölürüm abi.
Patlamış doktor. Dış mihraklardan
Doktor
Ölürüm, benden
bilgi geliyor.
armorun armorun önünde bombe attım, bombe.
kurtulamazsın. Kimse sana kapıyı açamaz. Bana ne, bana ne?
Yaklaşınca görürüm zaten da.
Ha ha.
Öldü muhtemelen.
Two out of three
Yok ölmemiş.
Köpek.
generators activated.
Sana bir soru soracağım. Bilirsen açarım kapıyı.
Tamam.
Hayır ya.
Şimdi benim on beş tane elmam var diyelim.
Ee,
S C P zero four nine
Bader benden üç tane elmamı çaldı.
ee,
contained successfully.
Kedi de iki tane daha elma verdi.
Containment Unit Echo six.
ee.
Güneşin toplam ki- e, çapısı e, kilometre kare biçiminden ne kadardır? Google açma, Google açma.
Hop.
Hemen cevap ver. on saniye.
Açmıyorum. Buradayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sorunun cevabını veriyorum. mister Butter
Danger.
Yanlış cevap.
Light containment
<laughs>
Abi bu şey değil mi ya?
zone overall
Ha.
Ali Bakkal'dan üç tane pirinç alıyor.
decontamination in T minus five
Ha.
Ali Bakkal'dan üç tane pirinç aldığına göre babaannesi gözlük numarası
minutes.
Kebap consumer mı?
kaçtı?
<laughs> O da iyiymiş.
Butter aç kapıyı artık Butter.
Daha demin Nokia Consumer vardı ya, artık kebap consumer da geldi.
Abi Ali'nin babaannesinin gözlük numarasını söyle salayım.
<laughs> Oğlum bu
Ya ne bileyim.
Bak.
bunlar light containment dekontaminasyonla çıkacak ya.
Bak soruyu bir daha soruyorum.
Gelin buraya.
Ali Bakkal'dan
Bomba getiriyorum, bekle, üç tane bombayla geliyorum.
İleriden bir N T F'in aurasını görüyorum.
Bakkal'dan üç tane pirinç aldığına göre babaannesinin gözlük numarası.
Benim muhtemelen. Evet benim benim.
Gel gel. Dümdüz ilerle.
Tamam.
Nine-tailed Fox backup unit
Tamam.
Hoş geldiniz.
designated thirteen has entered the facility, awaiting recontainment of one S C P subject.
Ses kapa. Köpek patlamak istiyor musun?
Evet istiyorum.
Açma kapıyı, açma kapıyı, açma
Aç kapıyı.
I like to
kapıyı.
Ama Batır biliyorum biliyorum ben izliyorum yarım saattir.
boom boom boom. Dün gece osurdum. I like to boom boom boom.
<laughs> Allah kaka bu bum bum bum.
Arkadaşlar eğer olur da açarsanız falan filan götü yırtarsak beni bağlayın, tamam mı? Ben zararsızım.
Değil mi değil mi? Baba baba baba.
Batır dur, kapının içinden bomba gönderiyorum sana.
O, o, o öyle çalışmıyor gibi ama.
Yapacağız ablam onu be.
<laughs> ben, ben yaparım sen merak. Anana hokka bana hakka.
Hayır yapma.
<laughs>
Olmadı.
Yapma.
O nasıl bir ses o?
Hayır.
Dur bakayım ben de deneyeyim.
<laughs> Büyü Allah Allah.
Olmuyor ya.
Dur dur basit.
Ha.
Çok korkuyorum.
Dur şu osuruğu gitsin sonra.
<laughs> Ben görüyorum ki onu hala.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Pusuyor değil mi kapının orada?
Ya
Ha,
Çok kork.
diyeceğim, siz burada boşuna bekliyorsunuz.
sağ sol yapıyor kapıda.
otuz saniye kala ben çıkacağım buradan.
Yo.
Öyle mi olmuş?
Görürsün.
Al sen al.
Yer yok ki.
Bende de yok. Bende iki bomba var onun içinde.
<laughs>
O bizim de içeri girmemiz gerek.
Ben de bir kere zaten ben benim zaten iki tane envanter slot dolu. Gözlük var, zırh var. <laughs> Orayı bırakamam. Kapıyı açma sakın, dokuz yüz on dört kapısını açma.
Açma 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 gel.
Köpek var içeride.
Aç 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 aç.
Köpek var içeride.
Açma oğlum, köpek valla.
Yok köpek değilim ben.
Bu benim karabaşım artık değil mi Karabaş?
Köpek var.
Kedi kedi bana bak.
<laughs> Karabaş.
Kedi bana bak.
Karabaş. Bak buraya kart koyuyorum.
<laughs> The future is now.
Bak.
<laughs> Gel gidelim ya.
O ne? Apple Vision Pro mu?
Bırak bırak, boş ver köpeği.
Nedir?
Dekontaminasyonda çıksın, salla, boş ver gel.
Tamam gidelim ya.
Yo hiç öyle.
Gel gel.
Bak
Aa, oha! Takıma ihanet! Takıma ihanet!
Batır M C F kafamıza top attı.
Adam kafamıza top attı. İsmi Rusça amına koy. Oyundan çıktı şimdi. Ha yok lan, duruyor. Bak ismi Kov Map'a benziyor bak.
İçeride köpek var, içeride köpek var.
Evet var, biliyorum.
Köpek yok.
Yarım saattir buradayım zaten ben.
Biliyoruz.
Biz D klastık, içeride kilitledik onu da.
Biliyorum biliyorum ya.
Aa, kaç.
Rus resimli biri var ya,
Serpent's Hand
Kaç.
kafamıza top attı.
Kaç. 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 Dekontaminasyon gelecek lan, kaç.
Chaos Insurgency has entered the facility from Gate Alpha. Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus one minute.
Beni bekle, beni bekle. Dur, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Allah belanı. Beni bekle dedim, ayıp değil mi? Daha adamlar aşağıda ya. Köpek çıkacak şimdi.
Kanka Kaos'la Serpent aynı anda geldi.
Yo yo.
Sesi fulle, sesi fulle.
Biri geliyor. Oğlum ben de gözlük var. Neyine korkuyorsunuz ya?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Adamlar gelince göreceğim ben.
O gözlük ne lan?
Kanka sende var da bizde yok. Bizim korkmamız lazım.
Eşek niye beklemiyor?
E tamam, ben söyleyeceğim size adam görürsem.
X-ray bu ne?
İnşallah.
Ne inşallah, takıma ihanet mi edeyim?
Yani <laughs> bilmiyorum.
Ananı. <laughs>
Ben yarım saattir dokuz yüz otuz dokuzda taşak geçiyorum.
Adamda termal goggles var.
Adamı dokuz yüz on dörde sıkıştırdım.
Ne?
Kanka başka S P, başka S P var mı? O ne lan?
Yok, dokuz yüz otuz dokuz var. O light'ta sıkışıktı, çıktı büyük ihtimal. Ölmediyse dekontaminasyona.
P C var mı?
Yok.
Lockdown and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Beyler alırız bunları.
Ve otuz saniyeye ölmüşse dekontaminasyona gitmiştir.
Aa, öldü lan dokuz yüz otuz dokuz.
Aynen, dekontaminasyona gitmiş.
Am.
<laughs>
Three,
<laughs>
decontamination.